Merhaba arkadaşlar. İşten geldim şu anda ama maalesef ki yumurtamız var az sayıda ama e, bir tanesi içinden kaçmış balığın. Şu an e, onu yakalayacağım, hemen geri koyacağım. Sonra tekrar bakacağız. Biraz yumurtamız var. İnşallah bu sefer doldur yumurtalar. İnşallah o da yeme gibi bir şey yapmamıştır. Bakalım göreceğiz. Şimdi kaçan balığımı yakaladım. Ee, şimdi baktım aslında o kadar da az değil. Bizim için yeterli bir yumurta sayısı. Şuralarda falan bayağı var. Ee, İnşallah işleri doludur bu sefer. Ee, biraz daha dölleme için belki uzun tutuyorum balıklarımı. Bilmiyorum. Çok işe yarar mı yaramaz mı? Birinden duydum ama uyguluyorum. Netlesin biraz, siz de görün. <laughs> Şöyle netleyeyim ben size. Bakayım. Evet. Bayağı var. Yeterli. Yeter ki çıksınlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Evet arkadaşlar. Ee, balıklarımı aldım yerlerine. Yerleştirdim. Daha fazla bekletmedim. Bayağı bir yumurta var. Çıkım olursa sıkıntı yok. Bayağı siz de görüyorsunuz. Şu anda hatta bakıyorum sizle beraber. Pamuklaşan falan yok. Gayet yakından çekiyorum. Şöyle şuralarda falan var. İnşallah geçen seferki sıkıntıyı yaşamayız. Herhangi bir şey olmadan yumurtalarımızı alırız. Bakalım. Bekleyip göreceğiz. Bir gün içinde çıkım oluyor diyor arkadaşlar. Bir gün içinde çıkım olursa yarın yine size gösteririm.